Savaş durumunda
Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı, Türk Devleti'nin Başûrê Kürdistan'da işlediği savaş suçlarına yönelik televizyonumuza açıklamalarda bulundu. Fırat Haber Ajansı'nın yayımladığı Türk ordusunun kimyasal silah saldırısına uğrayan ve şehit düşen iki gerillanın son anlarına ilişkin görüntüleri incelediğini söyleyen Şebnem Korur Fincancı, bunun bir kimyasal silah saldırısı olduğunun açık olduğuna vurgu yaptı.
Görüntüleri daha önce de incelemiştim e, ve e, belli ki sinir sistemini doğrudan tutan e, toksik gazlardan, zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan biri kullanılmış durumda. E, çok e, çeşitli tabii kimyasal silahlar var. E, her ne kadar kullanılması yasak ise de ne yazık ki e, bu e, yasaklanmış silahların çatışmalarda kullanıldığını da görüyoruz.
Şebnem Korur Fincancı, bölgede bağımsız heyetlerin inceleme yapmasının uluslararası sözleşmeler gereği zorunlu olduğunun da altını çizdi.
Tabii böyle bir ulaşamama, verileri değerlendirememe e, kabul edilebilir değil. Çünkü uluslararası sözleşmelerin hem uygulanması ve dolayısıyla bir çatışma savaş durumunda kimyasal silahların kullanımını e, yasaklayan Cenevre Sözleşmesi kapsamında e, böyle bir iddia ortaya çıktığında nasıl araştırma yapılacağı da Minnesota Protokolü ile ölümle meydana gelmiş, ölüm e, olmuş olgularda e, Minnesota Protokolü'nün ilkelerinin ele alınması gerekiyor. Bağımsız heyetlerce e, bu bölgelerde inceleme yapılması bir zorunluluk aslında.
K D P'nin bağımsız heyetlerin savaş bölgesine gidip inceleme yapmasını engellemesini de değerlendiren Fincancı, bu engellemenin uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu şu sözlerle vurguladı.
E, bağımsız heyetlerin oraya girişinin engellenmemesi e, mutlaka gerekir. Ama ne yazık ki e, bu konuda bir engelle karşılaşmışlar.
Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı, bu silahları kullanan devlet hakkında etkili bir soruşturma yürütülmeli çağrısı yaptı.
Burada önemli olan bu tür silahları kullananların